Şu anda yurt dışında veri girişi devam eden otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oy bulunmaktadır. Şu anda kesin olmayan geçici sonuçlara göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde kırk dokuz nokta elli bir, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk dört nokta seksen sekiz, Sayın Sinan Oğan'ın yüzde beş nokta on yedi ve Sayın Muharrem İnce'nin yüzde sıfır nokta kırk dört oy aldığı görülmüştür. on beş on beş itibarıyla sisteme girilmesi devam eden otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının ilk iki sırada yer alan adaylarımızdan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verilmiş olduğunu kabul etmemiz halinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranının yüzde kırk dokuz nokta elli dört olduğu görülmüş. Aynı şekilde otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verildiğini kabul etmemiz halinde de yüzde kırk dört nokta seksen beş oranında oy aldığı görülmüş ve böylece altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı yasanın dördüncü maddesinde öngörülen seçilme yeterliliğini hiçbir adayın kazanamadığı görülmüş ve daha önceden ilan edilen seçim takvimine göre yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü ikinci tur seçimlerinin yapılmasına kurulumuzca karar verilmiştir. İkinci tur oylamanın Türk milletine, Cumhurbaşkanı adaylarımıza ve siyasi partilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Son ikiye kalan adaylardan herhangi birisinin adaylıktan çekilmesi halinde yerine bir sonra gelen adayın müracaat etmesi için daha önce ilan edilen seçim takvimindeki sürenin saat on yediden yirmiye çekilmesine karar verilmiştir. Kamuoyunun merak ettiği bir diğer husus oy pusulalarının ne şekilde olacağıdır. Oy pusulalarında sıralamada herhangi bir değişiklik olmayıp sıralamalarındaki adayların bir önceki adayın yarıştan devam etmemesi halinde onun yerini alması şeklinde daha önce alınmış kararımız bulunmaktadır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan birinci sırada, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da ikinci sırada oy pusulasında yer alacaktır. Ayrıca bugün itibarıyla altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı kanunun on üçüncü maddesi gereğince propaganda dönemi başlamış bulunmaktadır.
iki yüz doksan sekiz sayılı yasa uyarınca il ve ilçe seçim kuru-, ilçe seçim kurulları ve il seçim kurullarına yapılan itirazların Yüksek Seçim Kurulu'nca kesin karara bağlanma tarihi ise on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe günüdür. Bu tarihten sonra on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Cuma günü ise kesin sonuçların ilanına gidilecektir. Kesin sonuçların ilanından sonra yurt dışında oy verme işlemleri başlayacak.